Şu anda Efes'teyiz. Efes harabelerinden bir geziyoruz şu anda. Tarihi Efes harabeleriyle. Eşimle beraber geldik buraya. Burada da Kuşadası'na doğru gideceğiz. Efes yani Türkiye'nin en eski, en antik yerlerinden biridir. Burada tiyatro şeyi vardır burada gördüğünüz gibi. Yaklaşık olarak bundan 35-40 sene önce buradan daha doğrusu şeyler yapıldı. Kazı çalışmaları yapıldı. Kısmen çıkarıldı. Ne olduğunu da bilmiyorum. Bir şey göremiyorum çünkü. Fotoğrafını çek.
Çektim orada.
Bir orada çektim, bir tane çektim. 1000 tane çek, 10.000 tane çek. Ne çeşit insansın ya? Hayret bir şey. Yani bir fotoğraf çektim, bir tane çektim diyor. İnsan böyle bir yere bir de hayatta sen gelebilir misin? Evet. Efes harabeleri burası. Gördüğünüz gibi burada yukarıda tiyatro var.
Emre gidiyor gene. Kom Emre.
Ich will erst mal lesen.
Dede ben de.